Evet sıradakiler On altı Aa, Benim ben, benim Buyurun Ne gülüyorsun Benim canım yanıyor Geçer geçer buyur yaslanın. Bastırın pamuğu. Geçmiş olsun. Acımıyor değil mi? <laughs> Kes sesini. Gülüp durma. Evet. Kalkabilirsiniz. Sıradaki gelsin. İki saat sıcak bir şey yeme içme tamam mı? Bir şey soracağım. Ben korkudan ölürken sen gülüyordun, neden? Vallahi farkında değilim. Sahi güldün mü ben? Vallahi güldüm. Ama biliyor musun? Sen gülünce ben rahatladım. Hay Allah. İlk defa güldüğüme kızmayan birine rastladım. Allah'a Geçmiş olsun. Güle güle. Evet, sıradaki 17. Biziz. Bir dakika, bir kişi dedim. Biz aileyiz. Ha, tamam geç. İş sırasında gülme be kardeşim, Allah aşkına gülme! Hastalarım kabir azabı çekiyor, sen gülüyorsun! Bana bak, seni oturttururum koltuğa, sağlam dişini çekerim ha! Dişe yazık olur, ben gene gülerim! Ya sabır! <laughs> Biraz ciddi ol be kardeşim! Yarın sabah verdiğim adrese uğrayacaksın, protezleri alacaksın, unutma! Unutma! selam söyle! Ee, yeni işin nasıl gidiyor? Memnun musun bari? Vallahi ben çok memnunum ama... ...Dişçi arkadaşım benden pek hoşnut değil. Hayrola? Gülüyorum diye bozulmaya başladı bile. Kabahat de senin hasta olduğunu söylemeliydim. Hasta olduğuma ben de inanacağım ha. He. Herkes bozuluyor gülmeme. Bir tek o kız normal karşıladı. Hangi kız Yusuf? Dişini çektiren kız. Çok güzeldi. O baktı ben güldüm, ben güldüm o baktı. Doyamadık birbirimize. Vay be, çapkınlık ha. Çapkınlık değil be doktor, başka bir şey. Birden içimciz etti. İyi haber bu. Sevmek, aşık olmak doğal ve güzel bir duygu. <laughs> Belki de normal'e döneceksin dostum. Aşk olsun doktor. Ben anormal miyim? Üzgünüm ama öylesin. Kabul et, hastasın. Gerçi bütün reflekslerin normal. Ama şu yerli yersiz gülüşün olmasa... <laughs> ...yalnız bir ışık belirdi. Neymiş o ışık? Dişçideki kız. Birbirinizi beğenmeniz güzel bir şey. Bakarsın <laughs> aşık olursun. Acılara gülen sen... ...mutlulukta ağlayıverirsin. Ağlar mıyım bilmiyorum ama... ...galiba aşık oldum bile. Ama o ne alemde bilemem. düğmeler nasıl kopar şaşıyorum baba. <laughs> Gece konducularla kapıştık. Yıktırmayız diye tutturdular. Biraz itişip kakıştık. <laughs> Sonunda yıktık tabi. Tam on yedi tanesi yerle bir oldu. O zavallılara çok acıyorum. Nasıl kıyabiliyorsun? Benim görevim bu yavrum, yıkım emrini alınca... ...Babam olsa tanımam. Biz de gece konduda oturuyoruz. Yani... ...Yık derlerse yıkar mısın? <laughs> Gözümü kırpmadan yıkarım. Ama bu eve kimse dokunamaz. Seçimlerden önce izin veriyorlar. <laughs> Ama her seçimden sonra da ortalık karışıyor işte. Bize kimse bir şey yapamaz. 20 senedir oturuyoruz. Sen ne yaptın? Dişini çektirdin mi? Ah, çektirdim babacığım, iyiyim. Dişçiyi met ediyorlar. Eli hafifmiş öyle mi? Fark etmedim bile. Hele gülüşü. Çok güzel. Çok da ucuz mu? Evet çok uzun baba. Kavak ağacı gibi. Evet, geç abi, geç. Bir dakika. Buyur abla. Devam et. Merhaba. Merhaba. Benim adım Naciye. Benimki de Yusuf. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ben... Hava bugün çok rüzgarlı. Ha evet lodos. Ha, dişim nasıl oldu? Daha geçmedi. Yarın gel ilaç vereyim. Yarın pazar ama. Sahi pazar ya. Ne yapacağız? Seni bilmem. Ben evde babamla oturacağım. İstersen... ...beraber olalım. Babamdan izin alabilirsem. Çok mu serptir? Hem de nasıl? Oo, oh. Şoför efendi, niye gitmiyoruz? Son durak kardeşim. Ah. Eyvah, işlerimi unuttum. İşlerin ağzındayım. Benimkiler ağzımda da ötekileri arabada unuttum. Hop, hop. Bir dakika, hop. Şu kutuları verir misin? Buyur abi. Ne adamlar var ya. Bil bakalım bu diş kimin? Nereden bileyim ben? Ay sonunda ağzını bıçak açmayan borçlu memurun dişleri. <gülüyor> <gülüyor> bu da Peki bu kimin? Dime. <laughs> Kocasının başını dırdırla yiyen çenesi düşük kadının <gülüyor> dişleri. <gülüyor> Hiç güleceğim yoktu. Aman gizli gizli gül, yoksa seni de ağlatmaya çalışır. Kim? Doktor Oktay, benim arkadaşım. Ha seni onunla tanıştırayım. Arabası da var. Eşek değil ya. Bir pazar bizi gezdirir. Ha piknik yaparız. Nasıl program ama? Harika. İş babamı kandırmaya kaldı. તેને એવીને વિનય